Merhaba arkadaşlar. Bugün üç tane daha topumuz geldi. Ve onları da açacağız.
Evet, bakalım bu üç topun içinden hangi sürpriz karakter çıkacak?
Arkadaşlar bir tek şu gerçek. Bunların hepsi yalanmış biliyor musun? Bir tek şu gerçek. İnşallah bana bu çıkar.
Hangisi çıkar?
Şu ke, siyam kedisi Sara.
Onu mu istiyorsun?
Hmm. İlk bundan başlayalım mı?
Hadi aç bakalım.
Bakalım nereden açılıyor? Şuradan.
Evet, bir dene bakalım.
Acaba Sara çıkacak mı? Siyam kedisi Sara olabilir. Oy. Çatırt.
Bakalım ne çıkacak?
Ay.
Çatırt çıtırt sesler çıkıyor.
Açıyorum. What?
Aa, köpek balığı.
What?
Bakabilir miyim Lena? Köpek balığı çıktı arkadaşlar.
Vay.
Bakayım adı neymiş bu köpek balığının? Burada isimleri yazıyor. Bir açabilir misin Lena bana? Köpek balığı Tristan. Ürkütücü görüntüsüne rağmen okyanusların en sevimli köpek balığıdır. Doğum günü iki Mart. Favori rengi okyanus mavisi. Evet, çok ürkütücü gözüküyor ama bir taraftan bir sevimlilik de var gerçekten. Bunu kutuya atalım Lena. At bakalım. Bir. Evet, açalım.
Pembe.
Evet, açalım, açalım, açalım. Pembemizi de açalım bakalım. Şimdi hangi sürpriz karakter çıkacak acaba?
Hangi taraftan açacağız diye bakıyorum.
Bak anneciğim. Bakalım ne çıkacak acaba içinden? Tahminleri olan var mı? Bunun içinden Siyam kedisi çıkıyor mu Lena? Yok mu? Açılıyor galiba.
Açı.
Zor mu?
Bunu sen...
Makas yardımı gerekiyor mu?
Ha, bunu sen açabilir misin?
Tamam. Ama bunu böyle <laughs> tut lütfen. Bir dakika, açıyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bir makas yardımıyla. Ay, çok sarmışlar gerçekten. Evet Lena'cığım, devam edebilirsin.
Bakalım ne çıkıyor. <gasps> Bu ne? Lena'nın yüzüne bakın. Bu ne? Çok tatlı.
İsmi ne?
Çok tatlı. Bayıldım. Su aygırı. Su aygırı, bir dakika. Penny. Şımarık su aygırı Penny'yi herkes çok sevecek diyor. Doğum günü beş Mayıs. Favori rengi dut moru.
Çünkü kendisi de.
Ne kendisi de mor değil mi?
Dutmor.
Evet. Attık onu da.
Ne yaptım?
İki karakter.
Bir karakter daha.
Bakalım beyazdan ne çıkacak acaba?
Hamster.
Hamster mı çıkmasını istiyorsun bundan? Aa, aç bakalım.
Aa, gerçekçi kelebek mi var?
Varmış galiba, bakayım.
Hı?
Oo, çok güzel. Bu beyazdan ben çok umutluyum.
Niye?
Bence seni çok sevindirecek bir şey çıkacak. Ne çıkarsa çok sevinirsin.
Ne?
Beyaz topun içinden hangi karakter çıkarsa çok sevinirsin.
Hamster.
<laughs> Hamster çıkarsa tamam. Hadi bakalım. İnşallah hamster çıkar. Güzel enerjilerinizi bize gönderin. Hamster. Hamster seni bekliyoruz.
Hamster açık. Oo, topu.
Topa bakın arkadaşlar. Bir dakika bakabilir miyim? <gasps> Çıktı.
Gökkuşağı. Köpiş.
Aa, çok güzel. Hamster değil ama çok tatlı değil mi Lena?
Hı hı.
Bakabilir miyim?
Gökkuşağı köpüşü.
Rengarenk. Seviyor muydun bunu?
Severim. Bakın bakalım.
Av köpeği Charlotte. Küçük bir ikram yap, sevimli numaralarını gör diyor.
İlk doğum günü kaç?
otuz Mart'mış. Favori rengi de neymiş sence Lena?
Gökkuşağı.
Hayır.
Mor.
Tahmin et.
Ne?
Favori rengi. Ben İngilizcesini söyleyeceğim. Orange.
Turuncu.
Turuncuymuş favori rengi.
Gözleri gri ama.
Evet.
Bu kadar.
Bakalım kaç karakterimiz? Üç küçük karakterimiz oldu. Bir tane daha top açılımı yapmıştık arkadaşlar. Bir önceki videoda o büyük bir toptu. İçinden iki karakter çıktı. Yavrusuyla beraber bir köpek çıkmıştı değil mi Lena?
Hı hı. Köpek var.
Evet, bu topların büyükleri var.
Hı.
Onların içinden yavrulu karakterler çıkıyor. Küçüklerin içinden de böyle daha küçük tek karakter çıkıyor.
Anne ve kız.
Evet.
Evet, şimdi Lena bunlarla biraz oynayacak. Bir sonraki videoda da size bir sürpriz oyuncağımız var, değil mi Lena?
Ne?
Sana da sürpriz olsun.
Ne?
Hatırlamadığına göre. Evet Lena, bakar mısın? Hadi görüşürüz arkadaşlara. Görüşürüz arkadaşlar.